Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yaşadığım bir sorundan bahsedeceğim. Ayak tırnağımla ilgili bir problemim var. Uzun zamandır da bu problemi çekiyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Kendim de birçok araştırma sonucunda böyle bir tedavinin varlığına ulaştım. O yüzden buradan hani birileri de belki bulur, yardımcı olurum birilerine, birilerine hani bunu paylaşmak istedim yani hani e, bence farklı bir uygulama olduğunu düşündüm. Şimdi önce size tırnağımı göstereyim, sonra da anlatayım.
Evet arkadaşlar, bakın tırnağımı gösteriyorum şimdi size. Mecbur göstermek zorundayım. Kötü bir görüntü ama bunu anlatmak için. Bakın. Ee, umarım tam görülüyordur net bir şekilde. Bakın çürümüş gibi. Ee, çürümüş gibi görülüyor mu? Hı. Tam nasıl odaklanılıyor bunu da bilmiyorum. Hı. Bakın buraları çürüdü, şuralar. Çürüdü gibi alttan böyle kalkıyor. Heh, evet. Böyle kalkıyor. Şimdi gidip tel taktıracağım. üç T O üç T O tel sistemi deniliyor. Bir tane tel takacaklar. Ee, sonra tel takılınca yine size anlatacağım. Hmm. Yani inşallah bu sefer tırnağımı kurtarabiliriz. Tam bir yakınlaştırayım. Bakın böyle tırnağımı kaldırdığım zaman e, ağrımıyor. Çünkü altı boşluk, tırnak ölmüş. Görüyorsunuz. Burası yine hala canlı. Bu taraf, bu kısım. Şuraya kadar e, yeniden tırnak gelmiş. Ama buradan şu kısımdan sonrası ölü diyebilirim. Yani bunu kaç yıldır çekiyorum. Bir türlü çözümü bulamadım. İnşallah bu sefer bulacağız. Bakalım yani size bir anlatayım.
Evet, gördüğünüz tırnağım arkadaşlar. Tırnağım böyleydi. Ee, böyle hala. Ee, tırnak batması problemi yaşıyorum. Yaklaşık beş altı yıldır. Yaklaşık altı yıldır. Ee, ilk nasıl yaşadım? Tırnak batması problemi olduğunu da bilmiyordum. Tırnak mantarı olduğunu düşünüyordum. İlk nasıl yaşadım? İlk arkadaşlar pediküre gittim. altı yıl önce. Yani hayatımda hiç pediküre gitmezdim. Böyle bir problemim de olmadı pedikür gibi. Hani problemli bir ayaklarım ve tırnaklarım yoktu. Pediküre gittim ve pediküre gittikten sonra bu başladı. Ee, nasıl başladı? Tırnağı çok kesmiş arkadaşlar. O ayak tırnağın kenarı var ya, orası, şu an onu gösteremiyorum. Orası çok kesmiş. Çok kestiği için de orası battı ve sürekli battı. Ee, o battı. Ee, sonra orası bir ağrı falan hissetmeye başladım. Ee, pedikürden on gün sonra falan.
Anlayamadım. Bir yere çarptığımı falan düşündüm. Hani ne oluyor ayağıma falan dedim. E, yazdı bir de. E, uzun bir süre hani anlayamadım, anlayamadım. Sonradan hani pediküre gittim. Sonra kestiğini kızardı ayağım, bozardı. Çok yürü üstüne basamadım. Hani böyle bir problem yaşadım. Sonra sürekli tırnağım düştü. Uzadı. Yeni tırnak geldi. Mesela bir sene sürüyor onun gelmesi. Bir sene e, tırnağım uzadı ve o tırnak yeniden çürüdü. Aynı bu şekilde gördüğünüz gibi çürüdü, yeniden öldü. Altından yine böyle bir tırnak geldi, yine çürüdü, öldü. Her yaz e, bir bayan olarak e, sürekli terlik falan giyerim. Hani rahatlığım benim için daha ön plandadır. E, iki çocuğum olduğu için. E, rahat terlikler giymeye çalışırım. E, ama çok problem oluyor. Görüntü olarak, estetik olarak çok kötü oluyordu ve bunun çözümünü bir türlü bulamamıştım. Şöyle ki birçok doktora gittim. Mantar olduğumu düşündüm. Hani mantar. Doktora gittiğimde ilaçlar verdiler. E, ilaç bile verdiler arkadaşlar mantar olduğumu düşünüp. Hani, hani krem vermesini, e, törpü gibi bir şey vermesini, e, işte jel gibi bir şey verilmesini veya böyle oje gibi bir şey verilmesi, hepsi verildi ama ancak ilaç bile verildi. Onu bile kullandım. Ancak hiçbir çözüm olmadı. Sonra araştırmalarım sonucu ayak bakım merkezlerinde üç T O, üç T O sistemini gördüm. Bir de dedim ki hani buna gideyim, üç T O sistemini. Ee, iki bin on dokuz yılında ona gitmeye başladım. iki bin on dokuzda yılında gitmeye başladım. Ben size e, bundan sonrasını ayağımı göstererek anlatacağım. O yüzden ayağımı alacağım artık <laughs> ekrana ki hani nasıl bir şey olduğunu.
Bak. Bak şimdi mesela buraları nasırlaşmış. Bütün ölü tabakayı alır.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz e, tırnağım, e, daha önce gördüğünüzde bu tel yoktu. Şu an gittim ve bu tel takıldı. Görüyorsunuz üç T O tel sistemi bu oluyor. E, biraz buğulanıyor telefondan, hani tam odaklama da yapamıyorum. Böyle yaklaştırayım bayağı bir görün. Görüyorsunuz. Ben şimdi bunu size anlatacağım. Bakın bu tırnağımın buraları ölü. Ölü buralar. Ama şuralar canlı. Ee, bu tel sistemi nasıl arkadaşlar? Şu kancayla şu iki taraftan, bu iki taraftan e, şey geçiriliyor. Kancayla buraya bağlanılıyor. Ete değil, tırnağın altına batırılıyor arkadaşlar. Ağrı olmuyor. İlk yapıldığında bir ağrı oluyor. Sonra ağrı geçiyor. Dayanılmaz bir ağrı değil.
Zaten bu gittiğiniz zaman muhtemelen sorunu olan kişiler buraya gideceği için, hani buralar öldüğü için hiç neredeyse hiç ağrı olmuyor. Çok az ağrı oluyor arkadaşlar. Ee, bu iki tane kancayla buradan geçiriliyor. Ortadan böyle işte kancayla birbirine çekiliyor böyle, hani nasıl desem çekiliyor böyle. Tırnak kaldırılıyor arkadaşlar. Tırnak böyle kaldırılıyor ki batmasın, batık problemi yaşamasın diye. Tırnak yani yukarıdan böyle e, uzuyor. Yoksa bu kenarlardan batıyor. Hani bunun mantığı o, o. Umarım anlatabilmişimdir. E, bu teller arkadaşlar, bu teller dediğine göre yurt dışından geliyormuş. Ve öyle ucuz değil. Hani e, ben iki bin on dokuz yılında gittiğimde bir tanesine yüz kırk lira veriyordum. Şu an e, e, şu an e, tel takımına iki yüz lira verdim. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında. E, iki, e, sürekli fiyatları da söylüyorum çünkü sürekli fiyatlar her zaman değişiyor. E, arkadaşlar bu telli ayda bir veya kırk beş günde bir değişmemiz lazım. Çünkü tırnak uzadıkça bu tel, mesela şu an burada ya, e, mesela şu an burada bu tel tırnak uzadıkça buraya gidiyor. O zaman çıkıyor. Şu an mesela asla yerinden oynamıyor, hani oynamıyor böyle. Bu yuvarlak beyaz ne diyeceksiniz? Onu da oraya sabitlemek için e, oje gibi bir şey. Ben de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle tırnağımı daha şey yapayım. Hani oje gibi bir şey. E, onu sabitlemek için yapıştırıyorlar. Rahatsız etmiyor arkadaşlar. Bunu taktırdıktan sonra hani normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Hani hiçbir sıkıntı olmuyor. Normal e, her şeyi yapabilirsiniz. E, ayak bakım merkezinden yirmi dakika, yarım saatlik bir sürede takılıyor. Normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Belki bir gece bir ağrı olur. Hani e, öyle. Ondan sonra bundan sonrasını ayağımı iyice gördüyseniz normal e, yüz yüze anlatmak istiyorum. Bakın e, tırnağımın tam odaklayamıyorum şeyi. E, buraları ölü ama şu dipler e, sağlam. Yani yeni tırnak geliyor alttan. Ancak e, eğer bu tel olmazsa yeni gelen tırnak da en son yine ölüyor yani. Çünkü buralardan, şuralardan batıyor sonra. Yaklaşık üç dört yıl boyunca bu problemi yaşadım. En son bu tırnak e, şeyiyle e, bu sorunumu halletmiştim. üç to tel sistemi. Ancak iki yıl sonra bu e, tel altı kere yenileniyor. Yani altı ay boyunca gitmeniz lazım. beş ay veya altı ay tırnağın yapısına göre, gelişimine göre, iyileşme sürecine göre değişiyor. Benim tırnağım yeniden yenilendi. Neden yenilendi arkadaşlar? Çünkü e, Şöyle ben size şöyle göstereyim. Dar ayakkabı giydiğim için böyle mesela stiletto, iş yerinde stiletto giyiyoruz veya işte önü dar, kadınlar için özellikle söylüyorum, önü dar hani ayakkabılar, e, stiletto veya babet gibi önü dar ayakkabılar giydiğim için bu yeniden yeniledi arkadaşlar. En azından ayak bakım merkezindeki e, hanımefendinin söylediği buydu. O yüzden hani tırnakların özellikle şöyle açık olması lazım. Hani böyle açık şey olması lazım. Çok yakın çektiğim için ayaklarım kirli değil arkadaşlar. <laughs> Kirli gibi görünüyor ama çok yakın çektiğim için e, hani böyle rahat rahat şey olması lazım. Ayakların geniş, önünün geniş olması lazım. Hani ben de çok fazla stiletto falan giymiyorum ama bu ay, parmağım çok meyilli olduğu için hemen ölmeye diyeyim, hemen batmaya, hemen batıyor en küçük bir şeyde. O yüzden tekrar yeniledi ama e, birçok kişi böyle etrafında da e, tırnak batığı veya mantarı veya bu tarz problemi olanlar hani e, bu şeyle e, ayaklarını iyileştirdiler. Ancak benimki yeniden yeniledi. Yalnız bu sistemle tekrar kurtulacağını düşünüyorum. Arkadaşlar e, bu sistem çok ucuz değil. Hani her seferinde ilk teli aldığınız zaman teli satın alıyorsunuz ilk üç yüz dört yüz gibi bir rakama. Sonra her ay değiştirmeye gittiğiniz zaman ara tel değişimi deniliyor. Ara tel değişimine de iki yüz gibi bir rakam veriyorsunuz. En azından ben İstanbul Maltepe'de bu kadara yaptırdım. Hani diğer iller, İstanbul'un diğer ilçeleri ne kadardır fiyat bilmiyorum. Ayaklarım da çok taraklı aslında bir ayak değil. Hani çok yakın çekiyorum o yüzden. Hani ama yine de otuz sekiz numara ayaklarım. Hani yine de böyle bir sorun yaşadım arkadaşlar. Ee, e, ağrılı bir şey değil. Normal hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Babet, spor ayakkabı, terlik her şeyi giyebiliyorsunuz. Öyle bir kötü bir görüntüsü de yok. Ee, ağır, e, ağrı belki ilk gün olabilir. O da dayanılmayacak bir ağrı değil. Ee, ayağıma takılan teli size gösterdim. Ee, dediğim gibi ağrılı bir işlem değil. Hani tırnağınızda, ayak tırnağınızda, el tırnakları dahil onları da yapıyorlarmış. Ee, böyle bir sorun varsa hani böyle ayak bakım merkezlerinden, doktora gitmek dışında ayak bakım merkezlerinden de hani kendinize böyle bir tedavi yöntemi düşünebilirsiniz. Hani fikir edinebilirsiniz. Ben de bilmiyordum. Uzun araştırmalarım sonucunda böyle bir bakım merkezi olduğunu en azından öğrendim. Bu şey birçok ayağı kurtarıyor, tırnağı kurtarıyor. Benimki tekrar yeniledi dediğim gibi altı kere yaptırdım ama ancak sonra yanlış ayakkabı seçimi ve yanlış tırnak kesimi den dolayı tekrar yeniledi. Zaten ona da çok meyilli bir tırnağım var. Hani hemen batmaya.
Hani çok iyi bakmam lazım o tırnağıma. Hani çok düzenli, her ay ayak bakımına gitmem lazım. Her ay tırnak bakımına gitmem lazım ki veya neredeyse hayatım boyunca hani o teli belki takmam lazım ki o olmaması lazım. Yenilememesi lazım diyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar birçok yöntemi denedim. Altına pamuk koyma, işte hatırlamıyorum şu an, işte ilaç dahil bir mantar ilacı mı ne varmış, onu çok kısa süre kullandım. Sonra çok fazla yan etkisi varmış zaten ki mantar değil dediğine göre hani batık sonradan mantara sebep oluyormuş. Öyle arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şey olursa hani ben buradan cevap veririm. Bu ben hani farklı yöntemleri deneyen arkadaşlar varsa onlara da açığım. Çünkü gerçekten YouTube'un altında hani videoların altında çok güzel yorumlar geliyor. Şöyle ki hani ben de birçok şey öğreniyorum. Oradan farklı kişilerle farklı insanların deneyimlerini öğreniyorum. Ben de çok öğreniyorum. O yüzden hani sizin de bildiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Hani bana sormak istediğiniz bir şey olursa da her zaman cevap veririm zaten. Hoşça kalın arkadaşlar.